Süleyman Soylu'nun şirket ortağı olan emekli polis memuru Muzaffer Sami Bulut'un öldürülmesinin üzerinden 18 yıl geçti. Tarık Saral karakolda cinayeti itiraf etti. Ancak dosya hala faili meçhul. Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve kardeşinin kurucuları olduğu SGM Güvenlik Şirketi'nin ortağı eski polis memuru Muzaffer Sami Bulut 18 yıl önce öldürüldü. O dönemde yapılan soruşturmalarda Soylu ve kardeşi konuyla ilgili bilgilerinin olmadığını ancak Bulut'un son zamanlarda başka bir iş için sık sık Romanya'ya gittiğini belirttiler. Şüpheler Sarallar örgütünde yoğunlaştı ancak delil bulunamadı. Muzaffer Sami Bulut'un ölümü faili meçhul olarak kaldı. Gazeteci Cengiz Erdinç, daha sonra İçişleri Bakanı olan Süleyman Soylu'nun ortağının ölümünü neden araştırmadığı sorusundan yola çıkarak dosyadaki bilgileri değerlendirdi. Soruşturma kapsamında 6 ay sonra Sarallar örgütüne yönelik operasyonda yakalanan Tarık Saral'ın ifade tutanaklarına ulaşan Erdinç, Bulut'un öldürülmesi için amca Hüseyin Saral'ın emir verdiğine dair bilgilere ulaştı. Ancak karakoldaki ifadesinde vicdanen rahatlamak için cinayeti itiraf ettiğini belirten Tarık Saral'ın sonrasında mahkemede susma hakkını kullandığını belirten Cengiz Erdinç, Soylu için 7 yıl boyunca polisi yönetti. Ancak ortağının faili meçhul kalan cinayeti için hiçbir şey yapmadı diye yazdı. Cengiz Erdinç'in faili meçhul kalan polis cinayeti başlıklı yazısının ilginç bölümü şöyle. Muzaffer Bulut'u Romanya'ya götüren, maya üreten büyük bir şirketin orada açılan temsilciliğiydi. İş insanı Cem Kalyoncu'nun sahibi olduğu, kardeşi Cüneyt Kalyoncu'nun başında olduğu Global Distribution şirketin hisselerine ulaşan Sezai Dinç ve Ahmet Tuğcu çeşitli yollarla üzerlerine geçirmiş, fonları benzer isimle kurdukları Global Group SRL ve Global Impact SRL şirketlerine aktarmışlardı. Bulut bu iki ismi bulmuş, bu şirketi çalmışsınız. Pılınızı pırtınızı toplayıp gidin demiş ama konuyu bilmiyorsunuz. Bu işin arkasında Hüseyin Saral var cevabını almıştı. Bulut'un ulaşmak istediği Hüseyin Saral 31 Ocak 2005 günü İtalya'da bir otoparkta öldürüldü. İşlerini iki yeğeni devraldı. Bulut araya önemli isimler koyarak Sarallara gitti. Burhanettin Saral'dan bu meseleyle ilgilenmiyoruz yanıtını aldı. Sedat Saral ise ben gençlerin işlerine karışmıyorum dedi. Bir yandan yasal işlemleri başlattı, diğer yandan Hacı Süleymanoğlu ve Sarallar'dan iki isimle konuştu. Bu işi hallederlerse 25 bin dolar vereceğini söyledi. Fakat konu kimi tanıklara göre Romanya yargısı yoluyla çözüldü, kimi tanıklara göre ise de Hüseyin Saral'ın hisselerini temsil eden Murat Türker sahip olduğu hisseleri vekaletle bu iki ismin hisselerini asıl sahibi Kalyoncu'ya devretti. Bulut'la birlikte Romanya'ya giden Yusuf Ziya Hacı Süleymanoğlu da 25 bin dolar vaadini doğruluyor. Bulut'u birkaç defa aradığını ancak parayı ödemediğini söylüyordu. Polis hemen herkesle konuşmuş. Ancak bilgi verenler ortakları da dahil cinayeti işleyenlerden korktukları için bunu yazılı ifadeye dökmekten kaçınmıştı. 2005 33 925 numaralı soruşturma faili meçhul kaldı.
6 ay sonra ilginç bir gelişme yaşandı. Sarallara yönelik Çamlıca operasyonundan sonra 30 Mayıs 2006 günü Küçükçekmece'de yakalanan Tarık Saral, getirildiği Asayiş Büro Amirliği'nde önce Beşiktaş'ta Şahinlere ait otoparkta yaptığı saldırıyı, sonra da bu cinayeti üstlendi. Tarık Saral, amcası Hüseyin Saral'ın ölümünden birkaç ay önce kendisini çağırıp Muzaffer Sami Bulut'un kendilerine yanlış yaptığını, haraç aldığını, kaleminin kırılması gerektiğini söylediğini ancak bu sırada cezaevine girdiğini aktardı. Hüseyin Saral'ın öldürülmesinden sonra cezaevinden çıktığını ve Bulut'u takip etmeye başladığını söyledi. O gün 5 saat boyunca takip ettiği Bulut gece 00.20'de aracını park edip evine doğru yürümeye başladığında Renault 19 araçla yaklaşıp araçtan hiç inmeden kimse bizden araç isteyemez diyerek ateş ettiğini anlattı. Cinayetten sonra Tekirdağ Muratlı'ya gitmiş, saat 04.00'da bir polis ekibi kendisini çevirince üzerinde cinayet silahı bulunduğu için kaçmıştı. Polis araçta bulunan bir kadın ve bir adamı yakalamıştı. Geride bir de şarjör bırakmıştı. Tarık Saral sözlerine şöyle devam ediyor. Muzaffer Sami Bulut'u ise vicdanen rahatlamak için anlattım ancak bu konuyla ilgili elinizde delil olmadığını da biliyorum. Olayda beni teşhis yapabilecek, edebilecek tanık olmadığını da biliyorum. Ben sadece vicdanımı rahatlatmak için bunları anlattım ve gerçekten rahatladım. Size anlatmasaydım bile nezarethanedeki nöbetçiye anlatır, yine rahatlardım. Ancak ben bu konularla ilgili ifade vermeyeceğim. Susma hakkımı kullanacağım. Şu hususu yine söylemek istiyorum. Bu olayların Burhanettin Saral ya da Alaaddin Saral'la bir bağı yok. Polis Çerkezköy'de dur ihtarına uymayarak kaçan aracı da araştırdı. Gerçekten de cinayet gecesi saat 04'te Muratlı'da 34 MOL 41 plakalı bir Renault 19 otomobil dur ihtarına uymamış, polisler tarafından kovalanarak yakalanmıştı. Araçtan kimliği belirlenemeyen bir kadın kaçmış, Bülent Ezer araçta yakalanmıştı. Araçta bir şarjör, 15 mermi, 7 sigara izmariti bulunmuştu. Asıl plakası 34 VZ 7950 olan araç Şubat ayında Küçükçekmece'den çalınmıştı. Yapılan yüzleştirmede Bülent Ezer, Tarık Saral'ı tanıyamadı. Fakat araçta bulunan sigara izmaritlerindeki DNA kalıntıları Tarık Saral'la eşleşiyordu. Tarık Saral çıkarıldığı savcılıkta bütün sorular karşısında susma hakkını kullandı. Ortağı Süleyman Soylu önce DYP sonra Demokrat Parti'deki politik kariyerini AK Parti'ye atlayarak sürdürdü. Cinayetten 11 yıl sonra İçişleri Bakanlığı koltuğuna oturdu. 7 yıl boyunca polisi yönetti. Ancak ortağının faili meçhul kalan cinayeti için hiçbir şey yapmadı. Diğer ortak Gündüz Memişoğlu, Erdal Acar'ın şirketlerinde yöneticilik görevini sürdürdü. Gazetelere şu an için sektörde en iyi korunan kişi kendisidir dediği patronu Erdal Acar'sa 18 yıl sonra Sarallar Suç Örgütü'nün yöneticisi olarak yargılanıyor. Memişoğlu, Sedat Peker'in iddialarıyla gündeme gelen Cihan Ekşioğlu'yla da ortaktı. Telefonla ulaştığımız Gündüz Memişoğlu, hiç haberim yok, ne olduğunu dahi bilmiyorum dedi.
Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.